Biri. Burada da değişik şeyler var. Ne derler?
Wow.
Dizaynlar mı?
İcat.
İcatlar yapmışlar yani. Discord'da ekran verdim.
Verdi.
Oyun var mı bugün? Var var, oynayacağız.
Bugün uzun ya yayın Allah'ın izniyle.
Bugün yayını uzun yapacağım dedim zaten ya. Bayağı bir gece Counter atarız. Blazing var. Tower Unite gireceğiz şimdi. Bir tane korku oyunu girebiliriz. Garry's Mod var. Mix. Oğlum çok iyi şeyler lan.
Şöyle bir şey mesela ortasına logonu yansıttığını düşünsene, bence çok güzel bir şey.
Bunu evde kendinde yapabiliyormuşsun bu arada.
Evet, Yaparsın bunu.
Işık ya bu. Perspektif ışık.
Bu mesela sinek işi biraz ya.
Ya bunlar saçma ya. Bunları ben...
Bu kırılır abi 2 güne bir de ya.
Ama baksana.
Güzel.
Bunu diğer tarafa çevireceksin, çamaşır asacaksın.
Oy.
Bu çok iyiymiş.
Bu ne oğlum?
Atakan tatile giderse.
Buna yine 40 ayak geldi Çiyan.
Ben de bunlara tav oluyorum böyle küçük Küçük şeyler, mıncıkla bütün gün oyna bunlarla.
Bu çok güzel mesela. bak.
Şeyler var ya bir de paralara yapıyorlar böyle. Elinde kılıç tutuyor parada böyle açıyorsun onu falan.
Bunu sinirlendikçe bununla oynayacağım mesela ya da sıkıldıkça.
Daha çok sinirlenirim ben.
Çok gıcık bir şey mesela bak.
Basit mantık zaten.
Çok gıcık eder bu. Şayza.
Şayza.
Aa.
Ay aşkım sana hediye aldım.
Buradan işte artık yılbaşı hediyelerimizi seçelim.
<laughs>
Buradan yakala.
Kim ister bunu?
Oba.
Pendulum muydu bunun adı?
Ney?
Bak bana çocukluğumu hatırlatan iki şey var. Hatırlayanlar varsa söylesin Discord'dan. Bir, böyle küçük bir kutucuk.
Çizip çizip siliyorsun o mu?
Çizip siliyorsun.
Evet evet. Böyle kurşun kalem gibi bir şeyle çiziyordu böyle çevirdikçe.
Evet. Evet.
Arkadaş
İçinde bir tane bir manyetik vardı abi.
Ondan bulalım ya.
Sen bir dakika abi.
Şey değil mi o ya?
Şey tahtasını diyorsan ben de arka odada var, getireyim hemen.
İkinciyi söylüyorum.
Getir bakayım.
Mıknatıslı mı diyorsun? Başka bir şeyden bahsediyorsun.
Evet.
Mıknatıslı mıknatıslı.
Mıknatıslıydı galiba o.
Evet.
İçinde manyetik vardı.
Çizer böyle.
Çizdikçe çıkıyordu üstüne.
Tamam bekle getireyim abi.
Getir lan oğlum o işte, mis gibi hediye, onu bana versene.
arka odada.
Bir de şey vardı böyle.
Abi, 10 lira bir şey o ya.
<laughs> Tamam oğlum 10 lira olsun.
Oğlum önemli olan para değil dedik kardeşim.
Tırtıklı bir şey vardı. 180 kere çevirince dekor çıkıyordu böyle.
O seninkisi o başka bir şey oğlum boşver.
Hayır, onu bilmiyor musunuz?
O şey o, elini yumruğunu batırıyorsun, yüzünü batırıyorsun. Onu mu diyorsun?
Hayır.
Evet o çok güzeldi ya, kare şeklinde.
Onu demiyordum.
Lan <laughs> bu internetten bul fotoğrafını. Dur şu getirsin.
Abi şey işte.
Ha.
Daire çeviriyorsun, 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 dekor yapıyorsun. Böyle dantelli dantelli dekorlar yapıyorsun.
Vallahi hiç öyle bir şey
Hiç ben öyle bir şey bilmiyorum.
Hayır, o.
Bu kimin oyuncağı ya o?
Ben biliyorum onu.
Aa şeyi diyor ya. Bir tane çiziyorsun.
Yuvarlak kalemi ortasına takıyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Kalemi çeviriyorsunuz böyle. Kurşun kalemi. Böyle desenler çıkmaya başlıyor.
Evet hatırlıyorum onu.
Çark gibi çark.
Aynen.
Ben hiç
Chat'te hatırlayan var.
Şey gibi böyle. Ya simetrik gibi.
Tuğkan sen bilmezsin, o daha yeni neslin şeyi.
5-6 tane yapıyor.
E sen nasıl biliyorsun o zaman?
Ben senden küçüğüm diyorum ya sana.
Nasıl bilebilirsin sen o zaman?
İnternetten bakmıştır ya.
Biliyorum. Ya abi şu an mı baktım?
Kendimi genç nasıl hissederim diye Google aratınca onlar çıkıyor değil mi?
İnternetten bakmış.
Alo.
Heh.
Alo.
Abi hepsi tezgaha gitmiş ya.
Efendim. Kim alo alo deyip duruyor ya?
Ben bir kere dedim.
Kor dedi.
Hepsi tezgaha mı gitmiş?
Hepsi tezgaha gitmiş ya, evde yokmuş.
Ya, ayak yaptın bize, ayak yaptın.
Yok yok, vardı yokmuş bitmiş.
Sen bizi oyuncakçıyım diye kandırıyor musun lan?
Bence de oyuncakçı değil Kordi ya.
Ya arkada var.
Orada sizde Beyblade var mı?
Arkada 4 poşet mal var abi. <laughs> Açayım istersen. Yok hiçbirinde şu an.
Action Man var mı Action Man?
Action Man'in şimdi şeylisi var, şeysizi var abi. <laughs> Hangisini diyorsun?
<laughs> Güzeli var, çirkini var.
Anladın sen, anladın sen onu.
Tamam, anladım.
<laughs>
Bu da güzelmiş aslında. Güzel bir dekor.
Evet bu güzel dekor.
O bilimsel amaçlarla kullanılan bir şey bu arada.
Bundan sonraki çok iyi ya.
Manasız bir şey bu da.
Bu da.
Bunun amacı ne?
Sinek işi. Sinek işi.
Anlamsız.
Sinek işi bu.
Tutulursun buna ya gece gece.
Bu çok iyi işte.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu bence gerçek değil, animasyon mu ya?
Spagetti çıkartıyor.
Bu ya da slow motion bir şey mi çekmiş?
Slow motion galiba ya bu.
Işık takibi var ya kameralarda, belki öyle bir şeydir.
İmkansız.
Yalan olabilir o.
Karnım acıktı.
Yine gereksiz sinek bir şey.
Evet.
Yani emek var, robot yapmış ama.
Yapan adam bizi görsün de sövüyor.
<laughs> Yapan adam senin ben amına koyayım dedim bro.
Oy.
Oo, bak.
Bunlar wallpaper ya.
Evet evet bu bildiğin
Çok güzel lan.
Ya. Çok iyiymiş.
çok iyi bu.
Acayip şarj yiyormuş ama ya.
Benim telefon zaten %50'de kapanıyor.
Bak kitlenirsin.
Bu da çok iyiymiş.
Onun penguenlisi var.
Hot Wheels araban.
Ay çok iyi ya.
Oy.
Ay çok güzelmiş.
Bir şey işte. Oyun var.
Aa bu da iyiydi bayağı.
Bu bizim Galata Kulesi.
Bunu hatırlıyorum ben.
Aynen Galata.
Galata'da değil mi bu?
Evet.
Aynen.
Nasıl ya? Nasıl bölüyorlar öyle?
Oğlum bu binayı buna göre dizayn.
İşte
Tuğlaları mekanizmalı bunun.
Öyle mi?
Telefonla yönetiliyor oğlum bak bilmiyor musun?
Harbi mi?
Xiaomi üretmiş.
Almak lazım.
Aa bak bu ne güzel bir şey işte ya.
Bunu ilk yapacağınız şey orta parmak.
Bunun aşırı gelişmişi var bu arada.
Bak bütün milletin,
Herkes onu bir dener sıradan.
Herkesin aynıdır abi aynen.
bizim bütün milletin ilk yapacağı şey şu. Bak gördün mü ne yapıyorum?
Bu da yalnızlar için.
Aga.
Aga be.
Bir de buna yenilirsin var ya, ne tilt olursun ya.
Oğlum.
Robotla o.
Oh.
Full plase vuruyor ama. Smaç basmıyor.
Bu ne ya?
Bunlar asla durmuyor
Bu kitler bu arada, evet.
Bu güzel bir şey bence bu arada. Hani harbi evinde güzel bir dekor olur yani.
Durdu.
Abi duracak gibi ama.
Durdu.
Abi durdu mu?
Yapım aşamasında daha bitmemiş.
O asla durmayanlar Da Vinci'nin.
Ne?
Oo.
Elektriği çekiyor.
Evet, elektriği çekiyor. Çarpılacak pezevenk şimdi.
Bir vuracak.
Aa, bir de küreler vardı. Elektrik küreleri böyle.
Abi evet, o da var da ben de kırdım.
O da mı var?
Hiç alamadım ben ya.
Abi ben onu yayınımda kırdım hatta. Ortasına dokundum merakımdan. Küçük bir çarpıyor hatta.
Kaç paraya satılıyor lan o elektrik plazma mı o ne o elektrik?
Abi onun büyüğü var, küçüğü var. Onun böyle kralları var. Çok pahalı. Onu oyuncaktan
Tesla küresi miydi o neydi?
Sizde şey var mı? Duvara atıp böyle yavaş yavaş düşen Spider-Man yapışan.
Çok iyi ya.
Arada bir geliyor onlar.
Çok iyi ya. O bambaşka bir...
Evet, Falan yazsan çıkar abi.
Ne yapıyor oğlum? çok Güzel ya.
Bu çok eğlenceli evet.
Göremiyorum.
Sana daha garip bir şey söyleyeyim mi abi?
Ha.
Bu şimdi bir yandan elektrik veriyor ya.
Evet.
Dudu Peri.
Ben işte bizde şey de var. Bu çocuklar için olan küçük elektrikli piyanolar oluyor ya böyle 15 tuşlu falan.
Hı hı.
Yanında o varken buna dokunarak onu çalıştırıyordum. Yani garip bir şey etkisi var böyle. Kablosuz elektrik muhabbeti geliyor ya işte bunlarda. Buna böyle avucumu vurduğunda onda nota çalıyordu. Çok şaşırmıştım.
Hadi ya.
Vay be.
Cenab-ı Rabbül Alemin ya.
<laughs> Dalga mı geçti? Harbiden şaşırdım abi.
Yok ciddiyim vallahi ciddiyim ya.
Sana demiyorum, tepkiyi verene diyorum.
Ha.
Öf.
Oy.
Oy.
Bunu şeyde yapıyorduk normal.
Bu arada bunu yapmak zor bir şey değil.
Kağıda çiziyorduk.
Yani bu çok kolay bir şey.
Test kitaplarımın hepsinde böyle grafitiler var.
Bence de oraya öyle Burayı kurşun kalemle geçmiş.
Bak bunu böyle yapacağım. Mandalla, evet. Mandalla sıkıştıracağım. Çizimini yapacağım buraya. Bu ne lan?
Bu arada daha deminki elektrikle ilgili ya onun üzerine belki bunu açarsın abi. Attım bırta da izledim mi hatırlayamadım.
Aa, çok güzel oldu.
Tamam, bakarım ona.
Ne kuru yemişlik.
Kahvaltılık ya. Pekmezini koyacaksın.
Çaylık bence.
<laughs>
Karnım acıktı yine.
Ben bunu 3D printer'dan yapmış zaten.
Evet.
Yine ama iyi o.
Bunlar çok tutuyor insanı ya. Böyle kitlenirsin.
Bak bu işte çok iyi.
Bu ne ki oğlum?
Ne?
Abi bu işte hiç durmuyor bu. Sürekli yapıyor bu hareketi.
Durdururum.
Kanka sen durdurursun zaten.
Ya bu nasıl bir bakış açısı bu ya?
Bu arada bu sinir bozar evinde böyle bir şey olsa.
Dururum.
Su çıkacak.
Oo, bak bu evinde bu.
Teyze çıldırdı lan.
Ben bunda kilitlenirim asıl.
Abi dikkat et. <laughs>
Kadının meme fışkırıyordu yuvasından valla.
Evet.
Bak dondurmayı yiyene bak.
Amına koyayım bu nasıl olmuş ya?
Bak bu ne amına koyayım. Bu ne güzel ha.
Aa.
<laughs> Böyle bir dondurma yemem var ya.
Dur ben çevireyim şunu.
Bak bunlar böyle masanda olacak. Güzel, anladın mı? Kameradan göremediniz mi siz onu? Ah be. Ya beni uğraştırıyorsunuz. Bakayım.
Aynı espriyi bir daha yapamayız. <laughs>
Bence onlar kadını göremediler abi.
Yok o göründü ya yayında. İkisine birden
Orada dedik. Ona iyi baktık orada ya.
Dondurma yiyor.
Bir şey yok yani. Ama sağlam yedi yani.
Üfletti.
O ne ya?
Bu şey ya. Bunu,
İşte bak, Çok iyi.
bu ya.
Bu ne biliyor musunuz?
Tracer'la Airsoft.
Tracer'la Airsoft doğru söylüyor. Bunun ucuza mekanizma, ucuza değil gerçi, pahalı. Geçen gün hatta benim Oyuncağı da alayım
600-650 lira falan.
Aynen.
dedim. Ucuna takıyorsun şunu susturucu gibi. Bunlara özel BB'ler var.
Aynen.
Fosforlu. Taktığında attığın mermiyi böyle görüyorsun. Vınk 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 vınk. Doğaner gösterdi bana. Satmaya çalıştı, kabul etmedim.
Evet. Biz gece oyunlarında oynuyoruz.
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Al senin olsun dedi.
Şey sandım ben bunu ya, yılbaşı süsleri vardı ya, böyle beyaz püskürtüyorduk.
Yok. Gece çok güzel oluyor. Gece oyunlarında Airsoft'ta o harika oluyormuş.
Bayağı bir de o boncuklar yere düşünce tekrar yanmaya devam ediyor Tukan abi.
Güzel oynuyor ya.
Çok güzel oluyor.
Aa.
Aa bak bu çok iyi.
Senkronu yapamadım mı sıçtın ama.
Bir şey diyeceğim, ben yapamazdım.
Bence sensörlüdür bu ya.
Sensörlüdür tabii ya.
Sensörlü zaten ya.
Biraz
Kaydığını düşünsene senkronizasyonun. Her seferinde çarpıyor.
Her seferinde yağmur yiyorsun.
Bunlar sinek işler.
Bir şey ya. Bu sinek işi abi ya.
Emekli işi gibi abi hani mesela Sıkıldığında yaparsın.
Evet.
Ben emekli olursam mesela ileride bunları yaparım.
Şunun ben var ya içindeki parçalardan 8 tane kafa kaşıma şeyi yaparım amına. O çok güzel. O böyle üstten böyle vınk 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 bastırıyorsun ya, böyle bir hoş oluyor için.
Her tarafını kaşıyor, çok güzel.
Aa mendebur.
Oy.
Normalden farkı.
Ama Türkiye'de bununla süremezsin.
Zincirsiz.
Yamulur bu her türlü.
Çalarlar
Nerede?
Aa kum olaylarını çok seviyorum. Bak bir tur dönünce de düzleyecek.
Bunu ben pek sevmedim.
Saat mi acaba? bu?
Evet, evet.
Niye?
Değiştirecek şimdi.
Aa, düzlemedi amına.
Bu ne lan?
Bak bu da çok iyi wallpaper. Ay. Oğlum şunun programını araştırsanıza yükleyelim ya.
Bulalım abi.
Yazıyor bayağı mı?
Bu bataryanın içine eder bu arada ya.
Evet bitiriyor çok fena.
Lan bir görüntü lan alt üstü la kardeş.
Şey o ya, oynuyor Mert, kamerayı çevirdik, ekranı çevirdik.
Buldum ben bu arada uygulamayı.
Ya.
Bu ne?
Ne bu?
Gönderiyorum.
Yumurta içine mi ışınlanacak?
Pink Floyd mi yapacak?
Pimpon topu gibi o ama.
Ya lan bizi göz oyunları yapmayın ya.
Parmağını sok hadi.
Dur lan merak ettim. Yollamış uygulamayı.
Boşmuş bu.
Bunların hepsi planlıymış değil mi? Sponsorluk içerikmiş.
Ya siktir et boşver sonra yüklerim.
<laughs>
Arkadaşlar siz de bu uygulamayı indirin.
Oha.
Oy.
Bak bu taşaklı bina işte. Gerçekse eğer. Bilmiyorum bunu.
Bu hızlandırılmış abi. İnsanlardan anladım ben.
Harbi mi lan?
Helal olsun be.
Namık Ekin rekor kırıyor. Namık Reis.
Dayıyı içine alacak birazdan, çekip götürecek.
Bak bunlar, ben çok seviyorum şu uğraşları ya. Bunları Kendileri yapıyorlar bir de.
Abi. Senin yayın masanda bu olsa bir güne kırarsın.
Kırarsın.
Zeka, çeviklik, yetenek. Aa bak bu az öncekinin hızlı hali işte.
Evet.
Bence bu animasyon ya.
Yok lan.
Acaba böyle tavana falan mı koyuyor ya?
Oğlum al ben sana bulayım hemen ürünü. Ne yazarız? Tokyo yazıyor. Tokyo Light.
3D Light.
Tokyo Light 3D amına koyayım.
Holographic Light falan bir şey yazar.
Ya ne hologram oğlum, direkt bu ya.
Çıktı bile ya, çıktı.
Ah siktir. Ya bu ya illüzyon lamp işte. Ah siktir. Oğlum öyle bir ürün yok lan. <laughs>
Dur abi bulayım ben.
Sen nereye buluyorsun oğlum?
Animasyon o.
Neydi o?
Bana da çok gerçekçi gelmedi ya.
Amazing. Çıkıyormuş lan diye.
Bunlar bir bulamadı gibi bu sefer.
Arıyorum şu an.
Aa bak çok seviyorum böyle şeyleri.
Ne bu?
Saat herhalde.
Windows Media Player efekti.
Güzel espriydi ama.
Allah.
Bir dakika, Zikra buldu.
Ya o kadar da şey yazdım.
Ya bak Zikra'nın bana yazdığı şeyi söylüyorum. Tokyo Light Gadget abi kendin yazıyormuş gibi çaktırmadan.
Ya ben ona şey götlük olsun diye ya bulamadı falan dedi ya biri bizden.
Ya sen nasıl bir kralsın ya. Bu arada bunlar da video oğlum. Bunlar da animasyon işte. Ürün yok ürün. Satın alamıyorsun amına koyayım.
Animasyon o.
Onu da vururuz.
Bence yok öyle bir şey.
Ben de videoya girmişim.
Ya bunda aptal olursun 10 dakika baksan.
Rahatsız oldum bile.
Yayın sonrası düşünsene bunu izlediğini. Bir de
Kitlenmiş böyle 6 saat yayından sonra buna.
Bu da tam kırmalık.
İçinde onlar çıkıyor.
Bak bunlar işte fena kitliyor arkadaş.
CZN Burak künefe yapıyor.
O kalem bitti bitti, mürekkep kalmadı içinde.
Ay çok iyi.
O nasıl büyüyor ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam.
Attığı tur sayısı fazla oluyor ya hemen. O yüzden.
Aa bak bank yaptı bank.
Bu arada bir şey diyeceğim, buldum.
Yemek yediğin masaya da oturmaz.
Ben de buldum bu arada.
Anlabiliyor mu?
Hayır.
Ya oğlum siz ne konuşuyor? Alınmıyorsa niye o zaman öyle diyorsunuz ya?
Adam deney yapmış abi, satmıyor. <laughs> Ne zorlama.
Ya işte aynı video bu da.
Ya animasyon işte.
Kardeş onu bilmem, ben yapımcısına ulaştım.
Bu ne lan bok?
O ne lan?
PVCC diye bir şey ya.
Açsana bir onu abi.
Bu ne oğlum?
Dönüyor mu ne yapıyor?
Yana kayma. Ha.
Çeşit çeşit <laughs> çeşit çeşit göt deliklerinin buluştuğu kare.
Sanat mıymış?
Bak bunlar çok güzel ha. Boş boş işler ya.
Telefonunu.
Bu kötüymüş.
Aynen.
Uf, tam şey değil mi San Andreas'taki jant?
Aa.
Aynen.